Merhaba arkadaşlar. Bugün inşallah Çorumspor'un şampiyonluğunu yaşayacağız. Şu an Alacahöyük tarafındayız. Ankara'dan çıktık yola. Sungurlu'ya geçtik. Alacahöyük'e doğru geliyoruz. Bugün Çorumspor Sparta Spor'la maçı var.
Olur olur. Daha iyi oldu.
Evet. Allah aşkı olsun biz de Çorumluyuz. Ve inşallah bugün Çorumspor'un şampiyonluğunu hep beraber kutlayacağız. Çorumlular da bunu izler. YouTube'a da destek olur bizlere. Şu an yoldayız. Çorum'a gittiğimiz zaman da oradan da çekeceğiz. Şimdi istersen Ahmet biraz da beni çek. Kurban oldu. Ella.
Çekeyim abi.
Evet arkadaşlar. Çorumluyuz. İnsanlıktan sorumluyuz. Yani inşallah bugün yeneceğiz ve şampiyon olacağız. Çorumspor'un da şampiyonluk maçına gidiyorum. İlk defa gidiyorum. İnşallah uğurlu geliriz. Ayağımız uğurlu gelir.
İnşallah.
Ve galibiyet yaşarız ve şampiyon oluruz. Çekimlerimiz devam edecek. Şimdilik bu kadar. Kaldır, çek, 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 çekiyor, çekiyor.
Her yerde en büyük Çorum. Her zaman her yerde en büyük Çorum. Her zaman her yerde en büyük Çorum. Her zaman her yerde en büyük Çorum.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Maçın hakemi müsabakanın sonuna en az 6 dakika oynanmıştır.
Çorum! Ole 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 ole! Şampiyon Çorum! Abi yavaş yavaş yavaş! Tamam. Şampiyon Çorumspor. Şu an zemine indik. Zemine indik şu an.
Çekilmedi.
Oğlum bu şeyli lan. Çekememişsin. Beşiktaş'ın eski futbolcusu Erkan. YouTube kanalımızda göreceksiniz. Çorumspor şampiyon. Erkan, YouTube kanalı için çekiyorum. Bir Çorum şampiyon der misin?
Çorum şampiyon!
Helal olsun! Çorumspor sokakları. Rengarenk. Bu arada Çorum Caddesi de gerçekten çok güzel, çok canlı. Şöyle size çekeyim.
Yani Çorum deyin geçmeyin. Gerçekten hem sokakları temiz, insanları kibar. Gayet sağ olsun bize iki tane hocamız, öğretmenimiz bilet buldu. Maça geldik. Çorum'un en sevdiğim yerlerinden birisi burası oldu. Çok büyük bir meydan. İşte konserler veriliyor ki bugün de Çorumspor adına şampiyonluk konserleri verilecek. İnsanlar halen geziyor. Gayet güzel yapılmış bir meydan.
Aşkın iç yüzünü görseydik, kimseyi sevmeye kalkmazdık. Gidenin derdine düşseydik, kalanla kahkaha atmazdık.